Ne içiyorsun?
Çay.
Çay.
Çay. Çay güzel mi?
Güzel. Güzel.
Çok güzel.
Çok çok güzel.
Ha. Çok güzel. Selamünaleyküm cümleten herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Kastamonu'ya geldik sabah saatlerinde. Çok fazla video çekme imkanımız olmadı. Şimdi zaten eşim pazartesi günü Endonezya'dan geldi sabah. E, pasaport bekleme yerinde çok fazla sıra olduğu için geç çıktı oradan. Sonrasında eve gittik. İşte evde biraz vakit geçirdik. Abilerimle falan tanıştı. E, sonrasında işte yemek falan yedik. Biraz dışarı çıktık. Sonra da Kastamonu'ya geldik. Kastamonu'ya gelirken de yolda otobüs arıza yaptı. Otobüs değiştirdik. Otobüste geç vardı Kastamonu'ya. Sonra buraya geldik. Buraya da gelir gelmez anne babayla tanıştı eşim. Ee, sonrasında dayımlar sağ olsun işte fotoğrafları falan paylaşınca biz görmüşler. Dayım da işi gücü bırakmış yengemle beraber. Hemen kalktılar geldiler. Ee, eşimi görmeye geldiler. Yani birazcık böyle koşuşturmaca gibi oldu iki günümüz. Fazla vakit bulamadık video için. Şimdi bugün sabah burada kahvaltı yaparken, Kastamonu'da ailemle beraber kahvaltı yaparken kısa bir video çekmiştim. Onu burada vereyim, onu bir izleyin kısaca. Şöyle eğlence amaçlı çekmiştik. Sonrasında da birkaç şey söyleyeceğim size. İlk gördüğüm böyle eşim buraya gelir gelmez hem eşimde hem de mesela ailem üzerinde gördüğüm bazı böyle ufak tefek püf noktaları söyleyeyim size. Onu anlatayım. Yarın inşallah nasip olursa da vaktim olursa da bir video çekerim. Eşimle beraber bir sohbet videosu yaparız ailemle beraber. Onu da paylaşmaya çalışırım size. Köye geldik çok şükür. Şimdi annem, babam ve eşimle beraber kahvaltı yapıyoruz. Hatta kahvaltıyı yaptık da bir tek eşim bitirmedi. Hepimiz bitirdik. <laughs> O hala yiyor. Evet, burada ta- tam bir Türk çıktı bu ya. Vallahi bunun Endonezya falan alakası yok yani. Ekmeğin gözüne gözüne vuruyor şart olsun. <laughs>
Tam Kastamonu.
Vallahi tam Kastamonu. <laughs> Bu da anacığım da burada. Ah, manzaramız da güzel. Süperiz. Vallahi Allah ne verdiyse sofrada da var. Vallahi ekmek de taze, mis gibi çayımız da var zaten. Yeter ya. Vallahi dediğim gibi bu bu kızı bize aldık, gelin olarak getirdik ama bu harbi Türk çıktı yani. Bu Türkçe de konuşuyor burada. Sabahtan beri sürekli Türkçe konuşuyor.
Peynir diyor, zeytin diyor.
Ha, peynir diyor, zeytin diyor. Burası diyor çok güzel diyor. <laughs> Endonezya'yı bile unuttu yani.
Çay diyor.
Evet, çay diyor. <laughs> Şimdi gülüme gül verdim. Bahçemizdeki gül ağacındayız. Şöyle gösterelim gül ağacımızda maşallah.
Biraz da oturdu baksana.
Evet. Annem de arka tarafta sesi geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoyu sadece öyle eğlence olsun diye kendi aramızda kahvaltı yaparken öyle bir çekelim dedik, konuşalım, paylaşalım dedik. Şimdi eşim buraya geldikten sonra, Türkiye'ye geldikten sonra ilk önce İstanbul'da kardeşimle, abilerimle, işte yengelerimle tanıştı. Çok sıcak davranıyor eşim. Gerçekten de hani Endonezler sıcakkanlı insanlar, güler yüzlü insanlar diyoruz ya. Gerçekten de eşim e, tüm aileme, akrabalarıma sıcakkanlı bir şekilde, sanki kırk yıldır tanıyormuş gibi o şekilde yanaşıyor. Her zaman güler yüzlü, nazik, kibar. Şimdi abilerim olsun, yengelerim olsun, onlar da hemen şey yapıyor. Diyor ki ya çok güler yüzlü filan dediler. Onların da ilk izlenimi o şekildeydi. Sonra biz Kastamonu'ya geldik mesela. Şimdi annem babamla sürekli görüşüyordu. Yani videolu görüşme yapıyorduk. Ya da işte böyle storyler falan paylaşımı olduğu zaman işte babam mesaj atar, annem babam mesaj atar, işte eşim mesaj atar, birbirleriyle konuşurlar mümkün olduğunca. Tabii fazla Türkçe olmadığı için. Sonrasında da şimdi eşim buraya geldi. Burada mesela dayımlar falan geldi, halam vardı işte. Konuştuk, muhabbet, sohbet, yemekler falan yedik. Ya şimdi benim hani kendi ailem, akrabalarım da zaten sıcak insanlar. Hepimiz sıcak insanlarız, samimi insanlarız. Çok güzel yani karşılıklı hem eşimden onlara hem onlardan eşime karşı tüm aile, tüm akrabalar. Herkes çok sıcakkanlı. Köyde de biraz bir ufak bir tur attık şöyle. Yani komşularımız, akrabalarımızla falan karşılaştık. Herkes sıcakkanlı. Herkese yani deyim yerindeyse bağrına basıyorlar eşimi. Şimdi eşimde gördüklerim üzerinde, yani şu iki günde burada Türkiye'deki şeyinde gördüklerimi söyleyeyim. Mesela Kastamonu'ya geldik. Annem işte yemek hazırlıyordu. Sabah kahvaltı hazırlıyordu. Eşim hemen daha hiçbir şey söylemeden yani geliyor hemen ekmeği alıyor, tabağı alıyor, işte peynir zeytin alıyor. Gidiyor masayı düzenliyor. Çayı getiriyor, çay dolduruyor, çay içiyor. Bu arada çayı da çok beğendi, Türk çayını da. Yani sanki kırk yıldır bu evdeymiş gibi. Hani biz mesela sürekli söyleriz ya işte çoğu insan için, Endonezyalılar için işte hani temizlik yapmazlar, ev işi yapmazlar, ev işi bilmezler, dışarıdan yemek yerler filan. Ama orada tabii evde yemek yapanlar da var yani birçok insan yemek yapan da var. İşte eşim de onlardan bir tanesi. Yani yemek de yapar, temizlik de yapar. Böyle insanları bulmaya çalışın. İşte benim her zaman söylediğim şey buydu. Sıcakkanlı olsun. Gerçekten hani sadece sıcakkanlı değil de böyle. Yani gerçekten niyeti temiz bir insan bulmaya çalışın. Çünkü geldi burada, yani ilk mesela biz geldik sabah otogara geldik buraya, Kastamonu Taşköprü'ye. Otogarda babam bizi arabayla almaya geldi. Ya babama bir sarıldı hemen böyle elini falan öptü. Ya sanarsın ki böyle hani Ben damadım, o kızı yani. O şekilde. Hem babam ona karşı o şekilde davrandı, kendi kızıymış gibi. Hem de eşim babama sanki gerçekten öz babasıymış gibi o şekilde sıcak davrandı böyle. Bir de mesela el öperken filan mesela Endonezya usulü değil de Türk usulü öpüyor. Aynı bizdeki Türkler gibi mesela elini öpüp alnına koyuyor. Biliyor çünkü öğrendi daha önceden benden. Yani Türk gibi davranmaya çalışıyor. Annem de sağ olsun geldi burada ona böyle Kastamonu kıyafetleri, <laughs> yani buranın kıyafetlerine benzer kıyafetler verdi. Onları giydi, değiştirdi. Tam Kastamonlu oldu yani, tam Türk oldu. Şimdi sürekli Türkçe konuşmak istiyor. Zaten buraya gelmeden kısa bir süre önce sürekli bana soruyordu. Sürekli soruyor yani kafamın etini yiyor. Türkçe öğrenmek istiyor. Türkçe konuşmak istiyor. Burada da mümkün olduğunca tabii arada hani söyleyemediği, bilmediği kelimeler oluyor, karıştırdığı kelimeler falan oluyor ama yani Türkçe konuşmaya çalışıyor. Zaten bilmediği bir şey olursa soruyor hemen. Bu nedir, bu, şu nasıl söyleniyor falan diye soruyor. Yani ilk şöyle bir baktığınız zaman gerçekten de öyle. Mesela bugün hani şey oldu böyle dayımlar falan da işte geldi öğlen sağ olsunlar. Dayım da mesela işte yani köyde şey yapıyorlar, hayvancılık yapıyorlar. Şimdi duyunca hemen hayvanları falan ahıra çekmişler. Dışarıdaydı hayvanlar. Sağ olsunlar. Hemen geldiler. İşte gelini görmeye geldiler eşime. Oturduk, sohbet muhabbet ettik. Tabii ben çevirisini yaptım işte karşılıklı. Yani çok güzel bir ortam oldu. Şimdi eşim de mesela karşı taraftan böyle sıcak bir karşılama olunca, ilgi alaka olunca onun da çok hoşuna gidiyor, çok mutlu oluyor. Ondan da diğer insanlara karşı, yani benim akrabalarıma, tanıdıklarıma karşı eşim de çok sıcakkanlı böyle davranırsa, güler yüzlü davranırsa tabii ki onların da hoşuna gidiyor. E, yani şu ana kadar böyle gördüğüm gerçekten çok güzel. Sanki böyle şey değil yani hani insanlar evlensiz. Belki bir Türk'le evlenseydim bilmiyorum bu kadar <laughs> yani şey olur muydu? Ya da işte bir Türk'le evlenseydim olur yani mesela insan akrabasında da olur ya da evlenirsin. Yani bazı insanlar olur. Elini hiçbir işe sürmez. Bir iş yapmaz filan. Ama eşim de hani geldi daha bismillah sabah kahvaltıda hemen ne yapayım ne edeyim anneye yardım edeyim anne yaşlı diyor. Hemen bir iş yapmaya çalışıyor. Şimdi eşim bir de buraya gelmeden önce bir trafik kazası geçirdi. Ayak parmağını kırdı. Zor yürüyor. Ayakta zor duruyor biraz. Şimdi ben ona diyorum ki otur diyorum sen bir iş yapma. Çünkü yürüdükçe ağrı yapıyor ayağı. Böyle bir sekmeye başlıyor. Dedim sen otur diyorum. Bizimkiler de öyle söylüyor. Sen otur kızım bir iş yapma. Yani gerekirse biz seni çağırırız zaten filan diyorlar. Ya oturmuyor mesela sürekli. Anne orada tek diyor. Anne orada tek. Anneye gideyim yardım edeyim filan diyor. Sürekli geliyor annemin yanına. Annemle beraber. Sürekli böyle bir sarılmalar, öpüşmeler filan annemle. Yani çok güzel yani. Benim gerçekten çok hoşuma gitti.
Şu an işte aklıma gelen bu. Ee, şimdi bir de biz yani iki gündür çok fazla uyumuyoruz. Ee, ben de yattım biraz uyudum kalktım. Eşim <laughs> hala uyuyor. Aslında onunla bir video çekmek isterdim de <laughs> hala uyuyor. O da çok yorgun yani. Çünkü oradan geldi. Yani onun oradan buraya gelişi Türk Hava Yolları'yla geldi on iki saat ama tabii ki havalimanına git, oradan tekrar eve gel buraya İstanbul'a. İşte havalimanında da bekledi. Yani en azından bir on beş saat falan geçti. Sonra fazla uyuyamadık İstanbul'da. Sonra da direkt geldik Kastamonu'ya işte. Aslında biz bir gün sonra gidecektik Kastamonu'ya ama planlar değişti. İşte böyle hani iki ayağımız bir pabuca sığdı diyelim. O şekilde acele oldu biraz. Geldik buraya. Burada da işte yine uykusuzduk, yorgunduk. Sabah geldik kahvaltı, yemek filan derken öğleden sonra birazcık işte uyuma fırsatı bulduk. Biraz yattık uyuduk. Ben işte uyandım tabii, fazla uyuyamıyorum. Uyandım. Şimdi evin mutfağında da burada soba da yanıyor. Burası da, ha onu da söyleyeyim, aklıma geldi soba deyince şimdi. Şimdi buradaki Kastamonu'daki ev serin. Ben bile bazen böyle bir serinlik geliyor. Yani biz böyle bir sanki üşüme gibi gelebiliyor. Dışarısı çok sıcak ama içerisi, evin içi serin. İstanbul'daki ev de aynı şekildeydi. Dışarısı sıcak ama evin içi serin. Eşim sürekli üşüyor arkadaşlar. Sürekli üşüyor. Yani üzerine montu verseniz montu giyecek yani. Sürekli bir üşüme, yani bir serinlik hali var. Hem bir taraftan beğendi. Hava mesela dışarı çıksak bile sıcak diyor ama bir serinlik var. İşte nefes alabiliyorsunuz. İşte Jakarta'da mesela o nefesi alamıyorsunuz. İnsanı boğuyor. Bolu'ya geldik. Bolu'da işte mola verdik. Bolu gerçekten her zaman zaten soğuk oluyor gece saatlerinde. Orada mesela donduk yani, ben bile <laughs> dondum. Yani burada da eşiniz işte yarın bir gün buraya gelirse, ilk defa gelecek olursa filan bu soğuk konusuna dikkat edin. E, muhakkak yani ilaçlar filan hazır edin soğuk algınlığı için. Vitamin hapları filan olabilir. Soğuğa karşı gerçekten şeyler, e, dayanıksızlar. Alışana kadar belli bir süre soğuğa karşı gerçekten dayanıksız olacaklar. Yani şu ana kadar öyle ufak tefek gördüklerim bunlar. İnşallah yarın bir video falan çekeriz, bir konuşuruz, sohbet ederiz. Onları da paylaşmaya çalışırım sizlerle. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.